Maliye Bakanlığı'nın katma değer vergisi genel tebliği resmi gazetenin 4. mükerrer sayısında yayımlandı. Buna göre Bakanlar Kurulunca vergi oranları indirilen teslim ve hizmetler dolayısıyla yüklenilen ve indirim yoluyla giderilemeyen KDV tutarlarının Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen sınırı aşan kısmının maddede sayılan borçlara yıl içinde vergilendirme ödemeleri itibariyle izleyen yıl içerisinde talep edilmesi kaydıyla nakden ya da söz konusu borçlara mahsuben iade edilebileceği hükme bağlandı. Bakanlar Kurulu bu hükmün uygulanmasına yönelik olarak vergi oranına tabii teslim ve hizmetlerde iade uygulaması ile ilgili sınırı 2006 yılında gerçekleşen işlemler için geçerli olmak üzere 10.000 lira olarak belirledi. Aynı kararnameye göre 2007 ve izleyen yıllarda ise bu sınır vergi usul kanunu hükümleri uyarınca belirlenen yeniden değerleme oranında artırılmak suretiyle uygulanacak. Bu şekilde yapılacak hesaplamada 50 lira ve daha düşük tutarlar dikkate alınmayacak. 50 liradan fazla olan tutarlar ise 100 liranın en yakın katına yükselecek. İndirimli oranı tabii işlemlerden doğan KDV iade taleplerinde bu işlemler nedeniyle yüklenilen ve indirim yoluyla giderilemeyen KDV tutarının iade konusu yapılamayacak kısmı ile ilgili olarak 2012 yılında geçerli olan 15.800 lira tutarındaki sınır 2012 yılına ilişkin yeniden değerleme oranında %7,8 arttırılarak 2013 yılı için 17.000 lira olarak uygulanacak.